Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evime hoş geldiniz. Sisli bir günden. Bugün hava çok soğuk. Soğuk olduğu gibi de çok sis var. Şöyle göstereyim, biraz açıldı. Açılıyor daha doğrusu.
Açılmış hali bu mu?
Ha?
Açılmış hali bu mu?
Açılmış hali. Hele sabahleyin Melisa diyordu Esma. Anne diyordu, Aksaray'da çok sis var diyordu.
Hiç yani.
Gel bakayım, gel, sen ne yapıyorsun ya, gel gel. Bugün de bir tane de kuzumuz oldu arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim onu. Gel bakayım, gel. Gel tatlım, gel gel. Ay, ben buna her gün sabah süt veriyorum değil mi ineğimizi sağınca, değil mi? Balkonu da maalesef yıkayamadım çünkü hava çok soğuk. Yıkarsam donar. <laughs> Melisa da evleri toplamış, süpürmüş arkadaşlar da. Eve doğru gireyim. Gözlerim hiç açılmıyor. İki üç gündür de tansiyon çıkıyor galiba. Bende göz tansiyonu var. Gözüm değişecek. O yüzden sobaya da odun attıydım. Evlerimizi süpürmüş Melisam her zamanki gibi. Vallahi bugün çok soğuk gerçekten, pazara gideceğim. Bir şey almayacağım da geçen hafta sebze almadıydım. Meyveyle bu hafta sebze almayı. Hamsi alacaktım geçen hafta. Tane kilosunu kırk lira dediydi. Almadım. Bu hafta kaç diyecek bilmiyorum.
Ben de ya.
Mesela çok hasta kaç gündür inan. <laughs>
Öldüm de kalkacağım.
Mutfağımız da çok soğuk kızım. Hali şöyle düz ser.
Anne ben öyle sevmiyorum.
Mesela saçlar ahenk ve dans ediyor.
Niye dalga geçiyorsun?
<laughs> Sabahleyin bir Esma'ya da öyle söyledim. Saçlarını atmış.
Sabah uyanınca aynı cin çarpmışa dönüyor.
Akşam oturuyordum. Bizimki çarşıya indiydi. Hasan da şeyle oynuyordu. Tabletine. Hasan dedi, Melisa ablan gelmedi oğlum, bir bakıyor dedim, gitmedi. Ondan sonra girdiydim içeri, Melisa erkence uyumuş.
Hastayım.
Hasta sesi de.
Hasan beni uyandırdı anne. Ayağımı gıdıkladı.
Pazara kim gidecek? Melisa hiç sevmiyorum pazara gitmeyi. Bir de soğuk bugün hava. Gitmeyeyim mi? Hamsi alacağım.
Hı?
Hamsi.
İyi.
Hamsi koydum tavaya, uçtu gitti havaya.
Şu an var ya her şey ne söylesem midem bulanıyor yani.
Çünkü hastasın, öyle hastalık var.
Hiçbir şey göresim yok.
Öyle hastalık var çünkü. Sağlık ocağı ıı, insan doluymuş.
Ne olmuş?
<laughs> İnsan doluymuş sağlık ocağı. <laughs> Bizim sağlık ocağı. Hasta insanlar, salgın var. Pek de bulaşık yok. Tek bardaklarımız var. Melisa akşam her şeyi yıkamış da.
Nasıl bakıyor?
Ben de aşağı ineceğim. Kuzumuzu göstereceğim size.
Çok soğuk vallahi. Canım hiçbir iş görmek istemiyor. Kaynatamın evini süpürdüm. Sobasını yaktım.
Nasıl tutuyor?
Çeşmeyi açık koymuş, akmış o evin içine.
Kapanmıyor oğlum, bir yerden kapanmıyor.
Kapanmıyor. Onu şey yaptım. Oraları süpürdüm. Sobamızın kuvalarını doldurdum. Balkonu süpürdüm. Balkonu da yıkayacağım Melisa, görüyorsun ya kızım, kız soğuk hava kız.
Kesinlikle yağmur
Bu havada balkon yıkanmaz. Ve bulaşık bezimiz de yokmuş deterjanımızla.
Yağmur yağsa da.
Melisa diyor anne deterjanla bez al gel diyorum. Gel bakayım gel, kapıyı örteyim, eve girmiş gel. Kapı açıktı, tili açık koyduydum. İşte. Garip garip bir bakar, sabahına kalktım mı yatar şuraya. Bana bir bakar masum masum. Bak gene oturdu masum masum. İyi fıstığım iyi. Oo, sen çok tatlısın, çok şekersin. <laughs> Hasan bir kucaklar eve götürür bunu. Melisa bir dışarıya koy. <laughs> Üşüyor anne diyor, yazık diyor. Ne ne ne? Şalvarımı yırtacaksın, şalvarımı. Şöyle çizmelerimi de giyeyim ayağıma. Ha biraz açıldı. Açılsın ya, çok soğuk. Bak güneş falan yok. Sis olunca hava güzel olur derler ya. Açık olur derler, ben öyle biliyorum. <laughs> Kaynatan sobasında yaktıydım, tutuyor. Şöyle inelim. Yavaş yavaş. Tavuklar yine beni bekliyor. Çüş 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 çüş. Çok bir arada attım ya. Hayvanlar girip çıkıyor ya, burada hemen batıyor. Ben de istemiyorum batmasını da yapacak bir şey yok. Cücüklerim de büyüdü, şöyle göstereyim size. Beş tane, altı taneydi. Biri zaten o zaman öldü, küçücüğüydü, canıyordu galiba. Büyüdüler. Demek ki kışında cücük çıkarılırmış, büyürmüş. Kuşlar ev nasıl geldi? Size kuzumu göstereceğim şimdi. Kazlar da beni bekliyor. Onlar da yem istiyor. Onları bu tarafa geçirdim tilden. Çünkü tavuklarıma yem yedirmiyorlar. Tavuklara yem yedirmiyor. Tilden bu tarafa geçiriyorum. Zaten dört tane kaldı. İkisini yatıracağım. Bir de zaten erkek, birini de keseceğim. Yiyeceğim. <laughs> Şu erkek bir fena. Habersiz ayağımdan tutuyor. Isırıyor adamı vallahi.
Burayı bon süpüreyim dediydim. Yetişirsem süpüreceğim. Pazara gideyim geleyim. Gitmeden de süpürürüm ve geç kalırım. Melisa iş görüyor daha. Çeken yok. Esma'm olsaydı çeker, o da gitti dün. Tavuklar nasıl kavga ediyorlar? Şöyle göstereyim size kuzumuzu da. Dur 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 dur. Kapıyı örteyim, kapıyı dur. Anneciğim. Ben seni çekmeye geldim. <laughs> Nasıl tatlı. Sabahına bildim ben. Koyunun sesinden. Meyleyip duruyordu. Allah Allah dedim. Koyun niye meyliyor dedim. Geldiydim, kuzu var yanında. Fıstığım. Seni verene kurban olurum ben. Vaktinde kuzlamıyor hayvanlar. Gel bakayım bir gel gel. Annesini emmeye çalışıyor. Annesi de emzirmiyor. Gel bir yanına bir gel. Gel seni bir çekeyim. Ben kuzuları çok seviyorum. Yarın biraz çoğaldım. Oradan oraya koşuşurlar, oradan oraya koşuşurlar. Çok hoşuma gider. Gel gel. Dışa çıkmak istiyor koyun, kapı örtük. Gel abi bak bakayım bir kameraya poz ver. Kameraya poz ver. Ana ana. Seni ben yesem mi ne yapsam? Yerinde durmuyor ki, dışa çıkmak istiyor. Dışa çok soğuk, güneş yok bugün. İyi fıstığım iyi. Bizimki yonca vermiş herhalde, yememiş. Tanalara da vereceğim yonca. Dün yer gittim. Saman doldum geldim. Saman terizledim. Birkaç teriz de bizimkisi yonca doldurmuş, motorun şişesinden getirmiş. Aşağı yerimiz vardı. Oraya koyduğum samanımız bitti. Doluydu orası. Saman dolarken ben biraz daralıyorum <laughs> tozundan. on beş yirmi teriz kadar doldurdum. Onu bir yedirelim, bir daha doldurup geleceğim. Kar yağarsa çok zor olur.
Yediniz mi? Erkek kaza bak beni ibikleyecek gene. Isıracak ayağımdan. Şöyle motorumuzdan bir önce alayım geleyim. Karşı görünmüyor. Oo, kuşlara bak. Nasıl alacakmışız bunu? Dur bakalım. Elim buz tuttu. Teliz nasıl soğuk. Kırağa düşmüş üstüne. Sanki kar yağmış gibi. Kaç sene önce vereceğim? Kaç? Geçivermiş bizimki de yememiş. Ah, gel. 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 Gel gel. Tanalar da hoğuruyor. Ben gidiyorum. Görüşürüz, tamam mı? Kaç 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 kaç. Kaç kaç kapıdan kaçın da geçeyim. Kaç fıstığım kaç kapıdan kuzum. Ayağını kıstırırım çekil. Kalan da inek tanalara getirdim. Badem ne yapıyorsun? Niye döküyorsun? Niye döküyorsun peş? Ana ana. Seni ben yesem mi ne yapsam? Yerinde durmuyor ki, dışa çıkmak istiyor. Dışa çok soğuk. Güneş yok bugün. İyi fıstığım iyi. Bizimki yonca vermiş herhalde, yememiş. Tanalara da vereceğim yonca. Dün yer gittim. Saman doldum geldim. Saman terizledim. Birkaç teriz de bizimkisi yonca doldurmuş, motorun şişesinden getirmiş. Aşağı yerimiz vardı. Oraya koyduğum samanımız bitti. Doluydu orası. Saman dolarken ben biraz daralıyorum <laughs> tozundan. on beş yirmi teriz kadar doldurdum. Onu bir yedirelim, bir daha doldurup geleceğim. Kar yağarsa çok zor olur. Yediniz mi? Erkek kaza bak beni ibikleyecek gene. Isıracak ayağımdan. Şöyle motorumuzdan bir önce alayım geleyim. Karşı görünmüyor. Oo, kuşlara bak.
Nasıl alacakmışız bunu? Dur bakalım. Elim buz tuttu. Teliz nasıl soğuk? Kırağa düşmüş üstüne. Sanki kar yağmış gibi. Kaç sene önce vereceğim kaç. Geçivermiş bizimki de yememiş. Ah, gel. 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 Gel gel. Tanalar da hoğuruyor. Ben gidiyorum. Görüşürüz, tamam mı? Kaç hadi, kaç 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 kaç. Kaç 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 kapıdan kaçın da geçeyim. Kaç fıstığım kaç kapıdan kuzum. Ayağını kıstırırım çekil. Kalan da inek tanalara getirdim. Badem ne yapıyorsun? Niye döküyorsun? Niye döküyorsun paşam? Bunlar hep ben evimde büyüttüm arkadaşlar. <laughs> Kendi ineklerim, kendi tanam. Bu çok pasaklı şu ortadaki. Üzerini batırıyor. İneğim temiz. Altını güzelce kuruyorum, gene batırıyor. Şuradan alalım. Biraz da paşaya verelim. Paşam da yiyor artık yonca. Çeken olsa çeken yok. Gel. Al bakayım al al. Haydi. Hadi kuzum ye. Hadi ye kuzum. Şöyle biraz kovada su vereyim. İçerlerse tabii ki sabah verdiydim. Seheri. Hadi bir poz ver. Hadi bak. <laughs> Suyumuz da doldu. Uf, yoruldum merdivenlerden çıkınca. Üzerimi değiştireyim arkadaşlar. Geç kalacağım ben. Gelince görüşürüz.
Değil.
Evet abi yoruldum. Ne kadar çağırdım seni Melisa Melisa diye çıkmadın.
Duyuyorum da sen olduğundan emin olamadım, çıkmadı.
İyi ki de. <laughs> Dur orada ne var başka ne kaldı dur bakayım.
Yok almamış. Bir hamsi. Arkadaşlar şu hamsi bir kilo hamsi. Geçen hafta o dedim ya kırk liraydı, bu hafta otuz. Geçen sene, geçen hafta almadım kırk liraydı. Bu hafta otuza inmiş. otuz, kilosu otuz lira. Bize yetiyor zaten, yiyemiyoruz. iki kilo da elma aldım. iki kilo da mandalina aldım. iki kilo havuç aldım. Turp aldım. iki kilo domates aldım. Kırmızı lahana aldım. Salata yapsın diye. Melisa hasta. Ondan sonra başka da bir şey almadım arkadaşlar. üç yüz lira para verdim kendim. <laughs> Daha şey, Melisa'nın eksikleri hiç almadım onu da. Şey alacaktım, onun adı ne? Bulaşık deterjanı.
Deterjan.
Ondan sonra bez. Onlar da gayrı hamsi şey diyeyim. Alayım geleyim. Dışarı çok soğuk, zor geldim yani. Pazarımız, pazarımız aslında bize yakın da ben yoruluyorum. Bari değiştireyim, ondan sonra temizleyeyim. Şunları da gel dolaba koy, yerleştir. Hasan, Hasan da zaten mandalinayı bugün bitirir zaten. Kilosu on beş lira, iki kilo otuz lira. Ucuz bir şey olsa da çok alsak yetişemiyor ki insan. Çok pahalı yani. İnsanlar ne yapsın? Herkes kırılıyor hastalıktan yani. Ucuz olsa da çok çok alsak da çoluğumuz çocuğumuza yedirsek. Ben üzerimi değiştireyim Melisa'm da ondan sonra hamsimizi temizleyelim. Andan da şey yiyor, havuç yiyor Melisa.
Havuç severim ben.
Akşamki menümüzde arkadaşlar hamsi var bugün. Geçen hafta çok canım istedi, alamadım. Bu hafta elli milyon da olsa alacaktım yani. Ben çok severim. Bir kilo zaten bize yetiyor.
Limon alsaydın keşke bir de.
Ne?
Limon.
Deseydin limon da aldım. Şeyde varsa, BİM'e gidersem A yüz bir'de varsa alayım sana iki tane de sık. <laughs> Anca iki tane alırım.
İçeyim de. Olsun o da, o da iyi.
<laughs> Kaç liradır ama bir fiyatını bilmiyorum ki, pahalıdır yani. <laughs> Elma aldım. Bunlar yerine koy, tamam mı? Ben de üzerimi değiştireyim. Bunu temizleyeyim, tamam mı? Mesela çok ufalmış ya.
İyi olur.
İyi mi olur?
Hamsi dediğin küçük olur.
Hamsi seviyorum da temizle, bir de temizlense. Daha üzerimi değiştirmeden, hamsiyi temizlemeden önce daha bir de BİM'e gittim geldim. Ondan sonra dedim üzerimi değiştirmeyeyim dedim. Melisa'ya limon aldım geldim, bir de bulaşık deterjanıyla diyemedim de. Melisa süngere bak hele, rengi bir de çiğ rengi var, gıcık bir renk vardı, onu da almadım.
Çok güzelmiş anne.
Şey hani Hatice ablanın Hasan'a şey almış ya ceket. Kocuğunun rengi adı gözümü alıyordu.
Yeşil mi?
Ha bir değişik renkti.
Fosfor yeşili.
Gözümü alıyordu. Başka renk yoktu, bir de kırmızı vardı. Ne yiyorsun Melisa'm, daha daha nasılsın?
Çok kötüyüm anne.
<laughs> Kötü müsün? Bak sana limon neyim aldım.
Her yerim ağrıyor.
Şu o, o şey aldım ya, döner şu şeyi. Tavada şey yap da. Şöyle yağda kavur şey <laughs> karıştır da ikimiz yerde ama. <laughs> Sobamıza bir de odun getireyim. Aşağı evden bir de soğan getireyim. Bunu da akşama pişireceğim. Ama burnum dondu. Nasıl bir soğuk var, nasıl anlatsam ki?
Sis var bir de.
Ne bileyim, bir de derler ya sis olunca hava güzel olur diye, demek ki yalanmış. Koca karı masalıymış. <laughs> Ama bir kilo vallahi bir çok oluyor. Iz gibi görünüyor aslında da bir tepsi olsa bize yeter. Gereken iki tane de şeye verdim. Buruda verdim hamsi. Poşetten aldım da kapıdan. Hemen yutuverdi o da. Her şey çok pahalı gerçekten. BİM'e girdim ama A yüz bire girdim. Ne alacağına insan şaşırıyor, şöyle bir bakıyor fiyatlara elli liradan başlıyor. Gözlerim şöyle gözlerim şöyle şöyle oluyor.
Almadan geliyor geri.
<laughs> İnsanlar alamıyor ki. Pahalı çünkü. Niye hastaladın beni zaten?
Niye masal?
Ee, ne oldu ki?
Valla ben de bilmiyorum anne.
Dışarıya da çıkmıyorum kızım da. İşte Hasan hastala diye Hasan'dan geldi. Okula gidiyor, oradan hastalık getirdi. Çocuklar hep hasta, birbirine birbirine geçiyor. O gün salmadım ama bugün mecbur gidecek, gitti yine çocuk.
Aksaray'a gittiğim gün üşüttüm ben ya.
Ben öyle kolay kolay hastalanmam da işte sonuçta yine hastalıyorum yani. Ama ben ceketsiz falan hiç gezmem.
Ben de öyle hastalanıyorum.
Siz ceketinizi niye giymiyorsunuz?
Ev sıcak.
Ceketsiz geziyorsunuz. Hasan sen kol kısayla geziyor. Kış günü kol kısayla gezilir mi?
Bir dolaptan su içiyor ya o yüzden.
Hasan soğukta Hasan soğukta kol kısayla top oynuyor. Şort ayağında. Sanki dışarısı yaz. Şunu sevmiyorum ya şeyi. Evet kız bana ne giysem yakıştı vallahi. Ay ay. Gelirken soğan getireceğim aşağıdan. Aşağı evden unuttum. Evde poşetler vardı.
Ben getirdim dün üç tane mi ne?
Ha nerede ya?
Dünden önceki gün herhalde.
Yine getireceğim. Odun getireceğim aşağıdan. Aman. De hamsiyi temizleseler de elime verseler olmaz mıydı? İyi.
Ben hiç sevmem onu temizlemeyi.
Ben de vallahi bayılarak temizlemiyorum zaten. Bayla bayla temizlemiyorum ama bayla bayla yiyorum.
O zaman
Bayla bayla temizleyip bayla bayla yemem gerekiyor. <laughs>
Canım mercimek çorbası çekti anne.
Hastasın ya helal ondan. Düdüklümüz şurada. Mercimekte patlakta. Süt sobamız yandı üstüne bak.
Yapacaklar mı? Üzerinde limon sıkacağım.
Hmm.
Akşam ben şeyin yanında pişiririm ben.
Ben limonu sevmem, hoşlanmam yani. Yani yerim de şey çorbanın üzerinde mesela hamsinin üstüne nem sıktım mı sevmem ama normalde çayın içine falan sıkınca normal şeyde yerim.
Ben de onu sevmem işte.
Normal elime alır yerim onu bak mesela sıkıyorsun da kalan kabuğu falan kalıyor ya, onları yerim elimle. Geçen Hacer'in orada nasıl yedim ama Hacer'in limonu da eşki değildi ki. Nasıl tatlıydı, yumuşacıktı. Hatta bir de yazmış nasıl yedin şeker gibi diye. Öyle yani şöyle eşkimsice tuturuk gibi bir limon değildi yani. Hamsi beğenmedim ya. Bu nasıl hamsiymiş? Bir aldığında güzeldi. Şöyle arkadaşlar ben hamsimi temizledim. Tuzunu alsın diye buraya koydum. Akşama da tuzla, tuzunu alsın. Melisam da bize ekmek arası yapıyor. İkimize yemek yemeyeceğiz. Canımız istemedi. Şöyle göstereyim. Domates doğramış, marul doğramış Melisa. Hamsi de akşama yiyeceğiz. Bir de kola aldım. Kimse yok zaten. Melisa'nın ben varım. Hasan okulda. Bizimki de kuzuları götürdü. Bir de odaklansa kızım. En kısa zamanda bu telefondan kurtulmam gerekiyor.
Bayağı bayağı
Bayağı bir yani. Soğan doğramadın mı?
Doğramadım da.
Benimkini soğan doğra. Soğansız yemem ben. Ay, ay.
Zaten ağlamaya yer arıyordum.
Ağlamaya yirmi arıyordun. Ağla kızım. <laughs> Hava her an kar yağabilir arkadaşlar. Yağsaydı çekeceğim ama hava karardı. Yağsa da hava karardı yani. Herhalde yağar sabaha diye düşünüyorum. Hamsimizi şöyle şey yaptım. Onun adı ne? Döşedim. Aman tek gelince döşedim. Sanki satıya mı çıkacak? <laughs> Fırına süreyim pişsin. Unladım. Sobamız da yanıyor. Sobaya da mercimek çorbası koydum. Melisan canı istemiş. Hasan buraları sen mi batırdın oğlum çekirdeğine? Yo. Hiç evet demez değil mi Hasan?
Hasan al. Kırgımızı da getir de kırgılayım da haydi.
Oldu canım.
Oldu canımdır bak hele.
Senin hizmetçin var.
He, sen hizmetçini var diyor bak hele Hasan'a. Dışarısı çok soğuk, hayvanları iyileştirdim. Ondan sonra ineğe sağdım. Hasan'a gittik, kuzumuza baktık geldik. Ya soşum. İyi.
Bugün kuzuyu gördük ya.
Sabah giderken gördün mü?
Okula gider, okuldan gelirken.
Soba nasıl hızlı yanıyor bak, takatı kup kup diyor. <laughs> İnşallah carca pişer de iyi bir de salata edelim, tamam mı Melisa? Sen itmen mi? Ben giderim. Melisa yatıyor da kaldırdım. Şuran koltukta yatıyordu. Ben giderim şimdi şeysin biraz şöyle pişmeye yaklaşsın da, tamam mı? Ey annem. Karnın mı ağrıyor?
Ne zaman doydu da.
Sen zaten karnın ağrısı ne zaman geçer? Sabah ben şurada bir, bir şişe kola içtim. İyi içti değil mi? Fanta kola aldıydım bugün. Bunda, bunda Pepsi almadım. Ben sarı kolayı daha çok seviyorum da bunlar siyahı seviyor.
Ben de Pepsi koydu, ben sarı kolayı seviyorum.
Ben sarı kolayı seviyorum.
Fanta.
Okuldan geldiler bir tepsi çekirdek çitledi. Çitledin mi? Bak çitledi. Ondan sonra karnım ağrıyor diyor. Neden ağrıyor? <laughs> Kuzum. Arkadaşlar bitsin de pişince bir salata edeyim o zaman göstereyim ben size. Gösteririm. İyi pişmiş mi?
Pişmiş herhalde.
Hmm. Rengi nasıl bir bak.
Ben şimdi limon sıkıp içeceğim.
Limon koydum daha. Hasan ne diyor ki ne içeride ne bileyim.
Acıktım diyor.
Hmm. İşte hamsimizi de şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar sobadan getirdim. İçeride bizimki T V'ye bakıyor. <laughs> Televizyona. O yüzden <laughs> tepsiye koyuyorum burada. O mide bulantısı var ya, herkeste var. Salatayı da ben ittim.
Tamam.
Bakın göstereyim nasıl ittim. <laughs> Bugün salatayı ben ittim. Melisa hasta. Anne sen it dedi. Çorbamızın rengi de beyaz. Melisa beyaz istiyor. Ben de beyaz yaptım. Ah bir de düdüklümün dışını çıkarabilsem.
Çıkmaz.
Çıkmıyor vallahi. Ne yapayım? Benim suçum yok.
Kaşık koydun mu anne?
Koymadım. Sen, e, hamsi öyle mi koyacaksın?
Öyle koyalım ya. Şimdi başka tabağa koyunca ne tadı kalır?
Aynen. Sinimize sığarsa o da daha. Kaç tane sinimiz vardı? Onlar çok büyüktü. Getirmiyorum kızım. Yumurtalar da tavuk uzamış da getirdim tek iki tane. Sabah melemen yaparım Hasan'a. Hasan yer. Biz de Melisa'yla ne yersek yiyelim yemeliyiz.
Bunda bir yer bulup koyacağız yani. Tabağı boşaltsak Melisa diyor tadı olmaz diyor. Tabağı boşalttık mı anne diyor. Üzerine karabiber dökseydim Melisa.
Anne ben dökmüyorum.
Sana dökmeyelim, bir saat burada karabiber arayacağım daha. Şeylerin içinden. Burada ne kadar çok şey var anladın ne? Dur kendiminkine döküyüm.
Babama da dök.
Hasan'a niye doldurmadın? O içmez mi sandın?
Beraber içeriz biz. İçemeyiz zaten onu.
Çok, çok dökeyim değişmesin bizimki. <laughs> Arkadaşlar bu videomu burada kapatıyorum. Bize afiyet olsun. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Herkese hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Bay bay.